Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Çomar'ın yanındayız. Köpeklerin yemek saati. Bugün peynir suyuyla ekmeği karıştırıp yumurtayı karıştırıp öyle verdim bugün onlara. Peynir suyu, sucuk diyoruz biz ona. Çok da sağlıklı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok da iştahlı yiyor. İştahı falan maşallah Çomar'ın çok iyi. Çomar, aferin benim oğlum. Badi de burada. Badi de maşallah bayağı iştahlı yiyor. Yüzünün şişi falan da indi. Çok az kaldı. Verdiğimiz iğnelerin, antibiyotiklerin bayağı faydası oldu. Oluyor. İşte arkadaşlar, peynir suyuyla ekmek ve yumurta karışımı çok sağlıklı. Özellikle peynir suyu sık sık veriyorum. Ee, bu da hayvanlarımızın, ineklerimizin olmasından dolayı sık sık bulunuyor bizde. Kendi üretimimiz. Hadi oğlum. Maşallah çok iştahlı yiyor. Kendi üretimimiz peynir suyu. Sucuk diyoruz arkadaşlar biz buna. Ee, bizim buralarda öyle derler. Ama tabii farklı isimleri olabilir. E çünkü bu konularda bazen böyle bölge bölge değişik şeyler, isimler oluyor. Yani e, peynir yapıyoruz. Peynirden arta kalan suyu, ona da sucuk diyoruz arkadaşlar. Çökelgin suyu, peynirin suyu. Ama çok sağlıklı. Hadi oğlum. Aferin benim aslanım. Aferin benim oğlum. Aslan oğlum benim, aslan oğlum benim, aslan oğlum. Biliyorsunuz arkadaşlar, Badi çok sert bir köpek, özellikle yemeğinde. Yani bu kadar yakınına kimsenin gelmesi mümkün değil. Bir tek sadece bana ses etmiyor. Hoş oğlum, oğlum. Aferin benim oğlum. Badim, badim, badim. İyi, burnunun şişi bayağı, bayağı indi. İnşallah yakın zamanda toparlayacak. Kilosu falan çok iyi. Tüyünü falan da töktü. İşte bazen ufak tefek sorunlar oluyor. Çamo! Hani bir şey oğlum? Doydun mu oğlum? Çomar'ın da yavruları biliyorsunuz arkadaşlar. Doğdu. Çok sevimliler, çok güzeller. Çomar'a da çok benziyorlar.
E, hatta birazdan oraya doğru da geçeyim arkadaşlar. E, tabii daha tam bakamadık ama bir tane alıcı olan vardı. Özellikle onu çok beğendim. Ve özellikle sadece ona baktım arkadaşlar. Erkek olmasını çok istiyordum çünkü onun. Ve erkek çıktı şansıma. E, ayıracağım köpeklerden birisi kesinlikle o olacak. İnşallah bir zarar görmez, bir şey olmazsa ayıracağım ilk köpek o olacak. Bakalım birkaç tane yavrusunu kendimize ayıracağız. Çok. Hadi maşallah. Hadi maşallah. Çumur. Hani mi? Hani bir şey. Aşağı. Aferin benim oğlum. Şimdi şöyle çomarın yavrularını da uzaktan da olsa size göstereceğim arkadaşlar. Ee, annesi biraz sert, biraz da korkuyor yavrularına bir zarar gelir diye. Ama elimden geldiğince yaklaşacağım. Şu anda sağlık durumları çok iyi. Çok şükür hiçbir zayiat da vermedi. Oraya doğru geçelim arkadaşlar. Değil mi? Bak nasıl koşuyorlar. Maşallah kuzularımız da bayağı büyüdü. Videolarını paylaşmıştım sizlerle arkadaşlar. Küçücüktüler. Kocaman olmuşlar. Ve gördüğünüz gibi sağa sola koşarak sürekli oyun oynuyorlar. <laughs> Oğlum ortada kaldın. <laughs> Evet, buradan böyle Lesi dişimizin yanına, yavruların yanına giderken e, baktım kuzular çok güzel oynuyor. Böyle bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Dönder oğlum, dönder. Maşallah çok güzel olmuşlar, büyümüşler. Maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi Lesi dişimizin yanına doğru geçelim ve yavruları sizlerle paylaşayım arkadaşlar. Evet, Lesi dişimiz burada ve çomarın yavruları arkadaşlar. Kızım, kızım, Lesi. Maşallah arkadaşlar, annesi Lesi dişi çok iyi bakıyor. Çok şükür hiçbir zayiat vermedi. Bakın arkadaşlar, şu dışarı doğru çıkan alacı olan, boynunda beyazı falan, zaten bir tane öyle farklı yavru var içinde. O da gerçekten çok güzel, çok e, rengarenk, böyle değişik bir köpek. Onun ilk gördüğümde erkek olmasını dediğim gibi çok istemiştim ve şansımıza da o yavrumuz erkek arkadaşlar. Ee, İnşallah onu kendimize saklayacağız.
Şunların sevimline bakar mısınız arkadaşlar? üç dört günde bayağı bir toparladılar. Bayağı anneleri çok güzel bakıyor. Çok da büyükler maşallah. E, kulübesi hakkında birkaç arkadaşımız yorum yapmış. E, tabii ki biz de dediğim gibi videoda da bahsettim ama çoğu arkadaşımız herhalde videonun tamamını izlemediği için bazı şeyler durmuyorlar. E, arkadaşlar kulübe yaptık. Ama dediğim gibi kulübeden Lesi özellikle tek tek taşıyarak buraya getirdi. E, götürdük yavruları, tekrar getirdi. E, baktık olacak gibi değil, yavrulara bir zarar vereceğiz. E, taşıdığı anda da zarar verebilir. Çünkü sürekli ağzıyla getirip götürüyor, taşıyor, düşürebilir veya canını yakmaz kolay kolay da ama işte sonuçta zarar görüyor hayvanlar. O yüzden mecburen burayı eşmişti, kendine yer yapmıştı. Biz de o yüzden bıraktık kendi şeklinde. E bunlar da içgüdüsel olarak zaten doğumdan önce, birkaç gün önceden kendilerine yerleri hazırlamayı başlıyorlar arkadaşlar. Çoğu köpek severler, köpek bakan insanlar arkadaşlar da bunu çok iyi bilir. E, dişi köpek doğuma yakın kendine yer ayarlar. Yer yoksa bile eşer, eşeler muhakkak bir yer yapar kendine. E, Lesi dişimiz de burayı eşmiş ve benimsemiş ve yavrularının burada güvende olacağına emin olduğu için e, buraya getiriyor. Emin olun ki burada en ufak bir güvensizlik hissetse, yavrularına bir zarar geleceğini hissetse hemen taşır, başka bir yer yapar. Köpekler o kadar akıllı, o kadar e, duygusal, o kadar şeyler ki anlatmak yani bazen kelimeler bile yetmiyor. E, yaşamak lazım. Biz içinde olduğumuz için çocukluktan beri biz bu işin içindeyiz. E, şimdiye kadar kendi köpeğimin eşlip de kendi doğurduğu yerde yavruları telef ettiğini görmedim. E, çoğu telefler, çoğu ziyanlar e, yer taşımadan kaynaklanıyor. Kendi istediğin yere özellikle götürdüğün zaman. Ama e, köpek içgüdüsel olarak çok iyi biliyor. Yavrularına nerede çok iyi bakabileceğini, nerede güvenli olacağını çok iyi biliyor. Bu yüzden e, biz de ellemedik daha. Şöyle altına gördüğünüz gibi saman maman getirip serdik. Biraz daha sıcak olsun, şey olsun yerleri diye. Yerleri de çok güzel, çok da sıcak. Zaten havalar da sıcak. Anneler de çok iyi bakıyor dediğim gibi arkadaşlar. Ama işte yavrular kaç tane erkek kaç tane dişi daha bakmadık açıkçası. Ben de merak ediyorum. Ee, en çok merak ettiğim o alaca olandı. Ee, erkek olmasını dediğim gibi çok istemiştim. Şansımız o da erkek. İnşallah bir zarar görmez, yaşar. Onu kendimize eğleyeceğiz, onu büyüteceğiz. E tabi sadece onu değil, e yanında bir tane daha erkek veya bir tane de daha dişi, iki erkek bir dişi veya iki erkek iki dişi kendimize eğleyeceğiz arkadaşlar. Büyüteceğiz çomarın yavrularını. Hayırlısı diyelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yavrular çok iyi durumda ve çomara çok benziyorlar arkadaşlar. İnanılmaz derece. Birkaç gün daha böyle geçtikten sonra tekrar sizlerle bir video yapacağım. E, çıkaracağım onları yerinden. Erkek dişi kaç tane var onları da sizlerle paylaşacağım. Ve benzerliklerini size bir bir tek tek göstereceğim. Zaten böyle de baktığınız zaman görünüyor. Kara, kara kılçılar hafif. Ayaklar, göğüsler beyaz. Yani muhteşem köpekler.
Hayırlısı diyelim arkadaşlar. Yani çok mutluyum. Çomar'ın yavrularını sahiplenebildik. İnşallah bir zarar görmeden büyütmek de nasip olacak. Şimdi sırada Derman var. Derman'ın yavrularını da büyütmek inşallah bize nasip olur. Onun da yavrularını büyütürüz. Bakalım, şu an ilk eşleşme, eşleşmeyi biliyorsunuz. Akyüz'le yaptık. E, Akyüz'ün de geçen videoda da paylaştım. Karnı bayağı şişmiş. Muhtemelen yüklü. Hayırlısı diyelim arkadaşlar. İnşallah onun da yavrularını görmek nasip olacak. Bugün böyle sizlerle bunları paylaşmak istedim arkadaşlar. Herkese çok teşekkür ederim. Bu arada bana destek olmak için videolarımı beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Herkese iyi seyirler arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.